Hepinize merhaba. Merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bir, bir tane şu oyunu oynayacağım ama ilk şu oyunun ikisini oynayayım size. Bunu bilenler var. Bilmeyenler için. Ben bilmeyenler için. Şimdi buradan bir adam seçiyoruz. Adam seçiyoruz buradan. Ve biz bu adamı buradan yemekler yapıyoruz. Bu tuştan da çıkıyoruz. Burada yemekler var. İşte böyle alıyoruz. Böyle yemekler var. Bu içecek yapıyor. Bu kesiyor bu. Bu pişiriyor. Bunu da bilmiyorum. Bu kızartıyor. Bu da bu da pişiriyor. Böyle kesebiliyorsunuz. Böyle piş. Soslar da var burada arkadaşlar. Ya acı sos ve şimdi ben onu bayıltmayı biliyorum. Bayıltmayı. Hiçbir şey istediğini yapmayacaksınız. Böyle sonuna kadar dökeceksiniz suyu. Sonra üstüne mayonez döküyorsunuz. Ketçap döküyorsunuz. Acı döküyorsunuz. Böyle bir acı ya da çikolata gibi bir şeyi döküyorsunuz. Limon döküyorsunuz. Tuz döküyorsunuz. Karabiber döküyorsunuz. Sonra bakın bayılıyor. <coughs> Evet arkadaşlar, bayıltma yöntemimiz böyle. Böyle yemek yapıyor. Şimdi anlamışsınızdır. Yemek yapıyor. Şimdi diğerine göstereceğiz ama buna bu size sıkıcı gelebilir. Ama bana sıkıcı gelmiyor. Bu şey bir arı oyunu. Burada arılar var. Böyle arılarımızı çoğaltıp böyle arıları işte arılar var ya bizim. Bu arılar bal yapıyor. Bal, böyle bal kazanıyoruz. Size sıkıcı gelmiş olabilir ama bize gelmiyor. Bunlar tıklayınca hızlanıyor. Bunun üstü, arıların üstüne tıklayınca da hızlanıyor. Bak. Böyle gidiyorsunuz. Yeni kovanlar oluyor. Bir de yeni böyle değişik haller oluyor. Ben bu arıyı almayacaktım ama şansıma bu arı çıktı. Kaktüs ya. Çok saçma. Bunu da anlamışsınızdır. Arkadaşlar şu an şarjım on bir. Bitirene kadar yeter ya. Anne konuşma. Arkadaşlar. Şöyle para, para ödülü var. Buradan oyun seçiyorsunuz. Ödüller diyorsunuz buradan. Hatta buradan da oy, kaç tane oyun seçeceğinizi gösteriyor.
İşte şunu da göstereyim. Bu şöyle böyle. Burada şey var. Party Panic gibi yarışmalar var. Böyle gidiyoruz. Kaç tane çıkarsa o kadar gidiyoruz. Hani. Aa, ben bir kişilik demişim. Kaç çıkaracağım? Aa! Kaç çıkaracak? İki! Bakalım kaç çıkaracak? Kaç çıkaracak? Ah be! Tam yetişti bana ya. Manyak yanlış yönden gidiyor. Ya! Yetişti. Yeah! Ya ama ilk ben basmalıyım. Ya! Kaybediyorum. Nasıl kazandım lan? Çok saçma. Birinci benim. Kazandım. Ya ama kazandım ya. Bana ne? Bundan da anlamışsınızdır. Arkadaşlar oyun çok eğlenceli ya. Mutlaka siz de indirin. Kaç kişi dedim? <coughs> Ama bazıları size zor gelebilir. Burada en çok toplayan kazanıyor. Kazandım. Bu böyle. Tamam. Arkadaşlar oyun çok güzel. Oyun çok güzel. Siz indirin. Mutlaka indirin. Ama ben şunda çok iyiyim. Ben bunda çok iyiyim. Bunda bak böyle yerler var. Yerler kırılıyor. Hangi yere basarsanız kırılıyor.
Abi! Aa, ya! Ama yer kalmamıştı bir oldu. Yani aslında ben kazanmış sayılırım. Evet, kenarlardan gidiyorum. Kenarları değil. Ya kenarları alıyorlar ya. Şerefsiz lan. Şerefsiz. Aa! Arkadaşlar yendim. Tamam. Bak buradan bu dolunca seviye yapmıyorsunuz. Hatta bakın arkadaşlar burada birinciyim diyor. Burada birinciydim. Burada birinciydim. Bakın. Arkadaşlar bakın buraya giriyorsunuz. En alttakine basıp da buraya giriyorsunuz. Renkler rengi paranızla renk alabiliyorsunuz. Evet, renkler. Böyle buradan renk alıyorsunuz. Bakın burada araba alabiliyorsunuz ama ben bu arabayı aldım. Buradan tank alabiliyorsunuz. Ben bunu aldım. Bakın buradan şapka alabiliyorsunuz. Ben bayağı şapka aldım burada. Şu şapkayı almak isterdim ha. İşte. Burada ateş var tabii arkadaşlar. Burada ateş alabilirsiniz. Ama ben bayağı iyice almışım buradan ateş. <coughs> En güzeli ateş olmamasıymış. Şu an şimdi bir çark çevirelim. Çark çevirebiliyorsunuz. Arkadaşlar oyun çok güzel. Burada çabuk yakalamaca falan var. Yalnız ben şunda da çok iyiyim ha. Bunu, bunda da çok iyiyim. Bakın burada bombalar var. Size ateş etmeye çalışıyorsunuz. Siz de onlardan kaçıp da yanmamaya çalışıyorsunuz. Arkadaşımın arkasına saklandım. Bunda tabii futbolda arkadaşınız var. Bazı bölümlerde var arkadaş. Ne bize olacak? Ben bununla teklide çok iyiyim. Bakın bunun. Ben bunda dörtlü çok iyiyim. Bunda dörtlü çok iyiyim. Eee ateş ettim. Ama kılıçlısını da iyiyim. Dörtlü. Merhaba. Allah. Deme. Lan! Manyak. Ateş ettim lan. Git. O azıcık kaldı. Lan! Git. Böyle azıcık kaldı. Ee, olacak lan.
Şu an aksinin çok can var benim. Bir tek bizim aksimiz. Aa gitti. İki kişi gitti. İki kişi gitti. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kim kazanacak görelim. Ey, arkadaşlar ama bayağı zordu. Ölecektik. Bazılarını dörtlü oynayabiliyorum ben. Ama yalnız bak bu, bu bunu zordan kaçmayacağım. Bak buradan hareket ediyor. İnsanı götürüyoruz. Ama ben git. Ana otomatik oynuyor lan. He, otomatik oynamıyor tabii. Oo, yem olacak. Yem olacak dinozora. Ya dinozora yem olacaktı. Dinozora yem olacaktı ya. Bir dakika, tekrar oynayacağım. Üç kişi. Ana üç kişi. Üç kişi oynuyorlar. Ay yem ol. Ya haksızlık arkadaşlar. Bir daha deneyeceğim. Böyle hep olmadığı yerlere gitmeliyiz. Çünkü oralarda oyalanıyoruz. Oo yem oluyor, yem oluyor. Tamam. Yem oluyor. Oluyor, oluyor. Yeah! Arkadaşlar şu an ilk defa bir dinozor yarışında kazandım. İlk defa ama ilk defa kazandım. Yanlış şu hayaletlerden kaçmaya gideceğim. Arkadaşlar bu çok zor. Bu çok kolay. Bir de bazen zor da diyebiliriz. Aa, bana gelme. Bana geliyor. Bana geliyor. Yuuu! Oraya giderse göremiyor bizi zaten. Ha, bana oraya. Oraya giderse göremiyor bize. Gidiyor başkalarına. Yeah! <laughs> Arkadaşlar kazanıyorum ya. Ama buraya gidersek tabii. Bizi görüyor. Ulan biz görmüyoruz. Yeah! Ben kazanıyorum ya. Çok güzel. Arkadaşlar hayalet, hayaletlerden kaçmacam yok. Zaten iyiyim. Burada böyle dandik biri geliyor. Bizi yakalıyor. Biz de onlardan kaçıyoruz böyle. Yam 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 yam. Yam yam yam. Git.
Yamuldu. Yam yam yam.
Yılın son fırsatı Modalife'da. En sevilen çift kişilik yatak setleri üç bin iki yüz doksan T L'den başlayan fiyatlarla.
Yiyince şapkaları. Şapka takmış da oluyor. Bir sürü dinozor. Yani. Hepsi yam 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 yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar video biten arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın. Bir de söylemeyi unutmuşum, bu videoya on bin like istiyorum. Görüşürüz. Bye.